Dünyanın en sağlam arabaları dediğimiz zaman aklımıza gelen Volvo markası bu yanımda görmüş olduğunuz XC40'ın elektrikli modeliyle küçük SUV sınıfına hızlı bir giriş yaptı. Gene Volvo markasının çatısı altında bulunan Polestar markasının %100 elektrikli araçlarının yanı sıra Volvo kendi bünyesinde de bu tip araçlara yer vermekte. Klasik Volvo tasarımının yanı sıra modern çizgileri ile de bu araç çok güzel bir forma dönüşmüş. Volvo XC40'ın sürüş özelliklerine geçmeden önce dış tasarımını biraz daha detaylı bir şekilde inceleyelim. Volvo'nun dışını incelemeye ön tarafıyla başlayalım. Ön tarafına baktığımız zaman ilk dikkatimizi çeken kapalı olan havalandırma ızgarası. Bildiğiniz gibi bu araç %100 elektrikli olan bir model. Bunun için araç ön taraftan herhangi bir şekilde soğutulmaya ihtiyaç duymuyor. Bu yüzden bu aracın ön tarafını kapalı bir şekilde dizayn etmişler. Ancak buradaki araçla aynı renkte olan form birazcık kaba görünüyor. Yani burası biraz daha koyu renk ya da siyah olsaydı biraz daha güzel bir tasarıma sahip olurdu diye düşünüyorum. Far detaylarına baktığımız zaman diğer Volvo modellerinde görmeye alıştığımız Thor'un çekici dizaynından bu otomobilde vazgeçilmiş. Bu biraz daha şık gözükmesini sağlamış. Aynı zamanda buradaki Volvo yazısı da güzel detaylardan bir tanesi. Burada sis lambasından vazgeçilmemiş, güzel bir şekilde küçük olarak konumlandırılmış. Yandan baktığımızda buradaki küt tasarım şekli Volvo'nun karakteristik özelliklerinden bir tanesi. Tekerlek detaylarına geçtiğimiz zaman Pirelli'nin P0 serisi 235'e 45 20 inçlik jant ve lastiklerine yer verilmiş. Yan detaylarına devam ettiğimizde buradaki hafif gölge oyunları Volvo'nun güzel karakteristik tasarımından alışık olduğumuz hareketler. Anahtar cebinizdeyken buradaki dokunmatik yere dokunarak aracın açılmasını sağlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda bir kere çektiğiniz zaman da kapıları rahat bir şekilde açıyorsunuz. Volvo modellerinden alışık olduğumuz kapının tok bir şekilde kapanma özellikleri bakalım bu araçta da devam ediyor mu?
Evet, çok güzel bir şekilde aracın kapısı tok bir şekilde kapanıyor. Arka omuz çizgisine doğru devam ettiğimizde buradaki Recharge yazısının bu otomobilin bir elektrikli araç olduğunu bize göstermekte. Biraz arkaya baktığımız zaman gene Volvo'lardan alışık olduğumuz bu dik konumlandırılmış stop grubu bu otomobilde de gene yerini almış. Arka tarafına geçtiğimizde gene Volvo'lardan alışık olduğumuz büyükçe konumlandırılmış Volvo yazısı ve gene bu aracın elektrikli bir araç olduğunu bize gösteren Recharge amblemi burada bulunmakta. Bagaj hemen plakalığın üzerinde bulunan küçük tuş vasıtasıyla açılıyor. Buraya tek dokunuşla bastığınız zaman elektrikli bir şekilde bagajı açabiliyorsunuz. Bagaj iki bölümden oluşuyor. Buradaki bölümü kaldırdığınız zaman burada küçük bir bölüm bulunmakta. Buraya şarj kablosunu koyabiliyorsunuz. Yine aynı zamanda arka koltukları iki bölümlü yatırarak aracın arka alanının ortalama 700 litrelere kadar çıkmasını sağlayabiliyorsunuz. Aracın kapatma düğmesi buraya konumlandırılmış. Buradaki düğmeye bastığınız zaman çok rahat bir şekilde aracın arka kapısı kapanıyor. Tampon altı difüzör detaylarına baktığımızda alt tarafta güzel piyano bilek bir parça kullanılmış. Elektrikli bir otomobil olduğu için herhangi bir şekilde egzoz çıkışı bu otomobilde bulunmuyor. Orta segment SUV sınıfında bulunan XC40'ın arka yaşam alanı gerçekten güzel şeyler vaat ediyor. Bakalım içeride neler oluyor. Geniş bir şekilde açılan arka kapısı sayesinde içeriye binmek gerçekten rahat. Aracın yüksek pozisyonu sayesinde yukarıda ciddi ölçüde bir baş mesafesi bulunmakta. Keza aynı şekilde buradaki diz mesafesi de gayet iyi. Çünkü ön taraftaki koltuğu ben kendi sürüş pozisyonuma göre ayarladığım için koltuk gayet geride. Bu sayede arka taraf dar olmasına rağmen gene de burada diz mesafesi olarak 4 parmaklık bir diz mesafesi var. Orta tarafa geçtiğimiz zaman burada yüksekçe bir şaft tüneli bulunmakta. Hemen altına geçtiğimiz zaman burada kapaklı iki tane USB Type-C çıkışını görmektesiniz. Üst tarafında iki tane klima menfezi bulunmakta. Bu klima menfezinde herhangi bir şekilde dijital ayar ünitesi bulunmamakta. Otomobilin dışında bahsetmiş olduğum bu omuz bölgesindeki bu tasarım detayı benim çok hoşuma gitmediğini söylemiştim. Gene aynı şekilde içerisinde oturduğunuz zaman buradaki bölüm biraz böyle kaba görünmekte. Ancak içerisinde otururken herhangi bir şekilde böyle klostrofobik bir şekilde size hissettirmiyor. Hatta şu şekilde arka kapıyı da kapattığımız zaman aracın yüksek pozisyonundan dolayı aracın gayet ferah olduğunu sizlere söyleyebilirim. Bakalım elektrikli olan bu XC40'ın ön tarafında ne var? Ön kaput hemen sağ tarafta şurada bulunan kol vasıtasıyla açılıyor.
Bu şekilde komple motor bölümünü kapatmışlar. Burada bir tane bölüm bırakmışlar. Bakalım bu bölümde ne var? Burada da güzel küçük eşyalarınızı koyabileceğiniz bir bölüm var. Gayet kullanışlı gibi görünüyor. Daha önceki elektrikli otomobillerde karşılaşmadığımız buradaki bölümün kapatılması bu araçta gayet iyi düşünülmüş. XC40'ın dış tasarım detayları ve arka yaşam alanıyla ilgili söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Şimdi sürüş detaylarına geçmek üzere direksiyon başına. Evet, XC40 elektriklinin sürüş deneyimi için direksiyon başındayım. Hemen şurada bozuk yol trim sesinden başlayalım. Şu anda burası böyle parke taşlı bir yer. Herhangi bir şekilde içine trim sesi almıyor. Gayet rahat bir şekilde ilerliyor otomobil. Evet arkadaşlar, teste başlamadan önce öncelikle şunu söyleyeyim. Eğer şu anda videoyu izliyorsanız lütfen durdurup hemen şu aşağıda bulunan abone ol düğmesine basarak kanalıma abone olun. Bekliyorum ben. Oldunuz mu? Tamam, teşekkür ederim. Şimdi devam edebiliriz. Evet, bugünkü test konumuz Volvo XC40 Recharge, yani elektrikli, %100 elektrikli olan modeli. Otomobile ilk oturduğum andan itibaren Volvo'nun gerek sağlamlık gerek kalite hissiyatı çok şık bir şekilde otomobilde de beni karşıladı açıkçası. Özellikle otomobilin içerisindeki o güzel böyle yeni kokusu, böyle kaliteli otomobillerdeki o hissiyatı tam anlamıyla bütün bedeninize işlemesini sağlıyor arkadaşlar. Sürüş detaylarını geçmeden önce sizlere şunu söyleyeyim. Yani bir Tesla'daki akselerasyon bu otomobilde de gerçekten var arkadaşlar. Yani bu roketleme olayını Volvo gerçekten çok iyi bir şekilde çözmüş. Bu içerisinde bulunan ünite ve 4 çekerlik çekiş sistemi sayesinde gerçekten otomobilin gazına dokunduğunuz zaman sizi koltuğa yapıştırıyor. Tekrar kalite öğelerine dönecek olursak otomobilin yan kapılarından başlamak istiyorum. Burada kullanılan plastik yumuşacık arkadaşlar. Hemen altına indiğimiz zaman burada güzel alüminyum detaylara yer verilmiş. Buradaki hoparlörün üzerindeki Harman Kardon yazısı da bu aracın ses sisteminin gerçekten çok kaliteli bir sistem olduğunu bize belli ediyor. Hemen altına indiğimiz zaman burada Volvo'lardan alışık olduğumuz cam açma Kumandası dizilimi. Hemen altında da genişçe boylu boyuna içi halı kaplamayla kaplanmış bir göz bulunmakta. Üst konsol detaylarına devam ettiğinizde üst konsolun üzeri de gene yumuşak malzeme ile kaplanmış. Bu yan kapılarda gördüğümüz alüminyum detaylar gene burada da bize kendini gösteriyor. Bu detaylar gayet güzel ve sportif görünmekte bu arada. Hemen altına baktığımız zaman burada amortisörlü bir tane torpido gözü var. Torpido gözünün içerisinde halı kaplama yok ancak plastik silikon malzeme ile kaplanmış. Bu da içerisine koyduğunuz eşyaların ses yapmamasını sağlıyor. Burada güzel bir multimedya ekranına yer verilmiş. Multimedya ekranın kalitesi ve dokunma hassasiyeti gayet iyi. Ancak menü öğeleri ve çalışma prensibi olarak baktığımızda çok da kullanışlı olduğunu söyleyemem. Örnek vermem gerekirse burada klima ayarlarını değiştirmek istediğinizde her seferinde buraya dokunarak önce bir klima menüsünü açmanız gerekiyor. Daha sonra istediğiniz ayarları buradan gerçekleştirebiliyorsunuz. Tekrar geri dönmek istediğiniz zaman bu tuşa basarak ana menüye dönebiliyorsunuz. Bu otomobilde yerleşik internet bulunmakta. Aynı zamanda internet üzerinden de internet radyolarınızı bu şekilde dinleyebiliyorsunuz. XC40'ın kilometre bölümüne baktığımız zaman burada boylu boyunca bir tane dijital ekran bulunmakta. Kilometre ekranını çok fazla kişiselleştiremiyorsunuz. Burada direksiyon üzerinde bulunan tuş vasıtasıyla bir kere bastığınız zaman navigasyonu ortaya koyuyor. Tekrar bastığınız zaman ortadan navigasyonu kaldırarak sade bir görüntü sağlıyor. Google ve Volvo bu otomobilde ortak geliştirmiş oldukları sistem sayesinde Google bu otomobilin içerisinde entegre bir şekilde geliyor. Android'de kullanmış olduğunuz birçok uygulamayı buradaki ekran vasıtasıyla da kullanabiliyorsunuz. Multimedya ekranının alt tarafına indiğimiz zaman burada şık ve sade bir şekilde konumlandırılmış dörtlü flaşör, arka cam ve ön cam rezistansını çalıştırdığınız bir tuş. Aynı zamanda burada radyo ünitesini kontrol etmenizi sağlayan bir tuş dizimine yer verilmiş. Biraz aşağısındaki bölüme doğru indiğimiz zaman burada iki tane USB Type-C çıkışını görüyorsunuz. Aynı zamanda ortasında da bir tane çakmaklık bulunmakta. Konsolun altında bulunan bu ünite sayesinde telefonlarınızı kablosuz bir şekilde şarj edebiliyorsunuz. Gene sağ ve sol tarafında da böyle anahtar, cüzdan gibi eşyalarınızı koyabileceğiniz küçük bölümler bulunmakta. Biraz ortalara doğru geldiğimiz zaman burada iki tane kullanışlı bardaklık bölümü var. Bardaklıkların hemen arkasına baktığımız zaman burada çok güzel bir özellik var. Küçük bir tane çöp kutusu koymuşlar buraya. Bu çöp kutusu çok kullanışlı. Böyle ufak tefek küçük böyle çöplerinizi bunun içine atabilirsiniz. Aynı zamanda bu çöp kovası böyle çıkartılarak istediğiniz zaman boşaltabiliyorsunuz. Kolçağın kullanımı gayet iyi. Genişçe bir kolçak var burada. Kolçağın içerisinde herhangi bir şekilde soğutma sistemi bulunmamakta. Aynı zamanda kolçakta herhangi bir şekilde yükseklik, alçaklık ayarı yok. Yani bu çok büyük bir sorun mu derseniz çok büyük bir sorun değil. Zaten oturuş pozisyonu iyi olduğu için herhangi bir şekilde sizi rahatsız etmiyor.
Volvo'nun direksiyon simidi çok hoşuma gitti. Gerek ölçüsü, gerek üzerinde kullanılan derinin kalitesi gerçekten elinize iyi oturuyor ve gerçekten güzel kaliteli bir hissiyatı var. Tuş dizilimine baktığımız zaman sol tarafta yol bilgisayarını kontrol ettiğiniz bir ünite bulunurken sağ tarafta da aracın radyo sistemini ve ses açma kapamanızı sağlayan bir bölüm bulunmakta. Hemen ortasına baktığımız zaman Volvo'nun yeni tip logosu buraya çok şık bir şekilde konumlandırılmış. Aynı zamanda yanları ve altında da bu güzel alüminyum krom görüntüsü aracın direksiyonunun çok şık görünmesini sağlamış. XC40'da Harman Kardon ses sistemine yer verilmiş. Harman Kardon'un ses kalitesi gerçekten iyi. Yani otomobiller içerisinde bugüne kadar yapmış olduğum testlerde en iyi verimliliği aldığım ses sistemi Harman Kardon olduğunu söyleyebilirim. Şöyle bir ufak bir test yapalım. Şu anda aracın üzerinde internet radyosu çalmakta. Tamamen dijital bir şekilde. Ses kalitesine bakalım. Telif yemeden kapatalım. Gayet iyi. Tisler çok iyi. Baslar da çok iyi hissettiriyor. Aynı zamanda bu surround'un vermiş olduğu etki sayesinde de sesler birbirine karışmayarak çok şık bir şekilde, çok güzel bir şekilde müzik dinlemenizi sağlıyor. Volvo'da en çok hoşuma giden gene detaylardan bir tanesi de bu yan taraflarda bulunan bu klima menfezlerinin kullanımı çok güzel. Ortasında bulunan bu buton vasıtasıyla rüzgarın şiddetini ayarlarken aynı zamanda sağ sol ve yukarı aşağı yaparak da yönünü istediğiniz şekilde ayarlayabiliyorsunuz. XC40'ta eleştirmek istediğim bir şey var. Buradaki tavan açma kapama düğmesinin kullanımı gerçekten çok garip. Yani bunu çözene kadar gerçekten çok uğraştım. Burada herhangi bir şekilde tuş kullanılmamış. Burası tamamıyla otomatik. Yani burasının neresine basacağınızı ilk etapta anlamıyorsunuz. Yani buraya bastığınız zaman açılıyor. Tekrar buraya bastığınız zaman kapanıyor. Böyle içine dokunduğunuz zaman gene bir şeyler yapıyor. Açıkçası ben bunu çözemedim arkadaşlar. Yani bunun ince bir detayı varsa, bu araç sahibi olanlar varsa lütfen yorumlar kısmına yazarsa çok sevinirim. XC40'ın Recharge olan bu elektrikli modelinin limiti 418 kilometre olarak verilmiş fabrika verisi olarak. Tabii bu standart kullanım için geçerli olan bir süre. Tabii bu fabrika verileri ne tutturmak biraz zor arkadaşlar. Agresif kullanımlarda ve böyle çok dur kalklar yaptığınız zaman aracın ortalama 370-380 kilometre kadar limitlerinin olduğunu söyleyebilirim. Aynı zamanda hızlı şarj üniteniz varsa evinizde bir saat içerisinde %80'e kadar aküsünü doldurabileceğiniz taahhüt ediliyor. Normal elektriğe bağladığınız zaman da ortalama 7-8 saat civarında aküleri full yapabiliyorsunuz. Gene fabrika verileri bize 5.8 saniyede 0-100 kilometreye ulaştığını söylüyor. Şimdi otobana çıkıyorum. Hem 0-100 özelliklerine bakalım. Bir de dip gaz yaparak aracın ivmelenmesi hakkında birazcık bilgi sahibi olalım. Hemen burada da 0-100 testi yapalım. Şu anda sıfırda tam gazı kökledim.
Evet. Hızlanması da bu şekilde. XC40'ın koltukları gerçekten çok başarılı. Ayarlarını çok ince ölçülerde kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Ayrıca kullanılan derinin kalitesi de mükemmel. Bu otomobilde yanları deri, ortaları alkantara olmak üzere bir malzemeye yer verilmiş. Oturuş pozisyonu gerçekten rahat. Geri dönüşüm ayağınızı gazdan çektiğiniz andan itibaren gerçekten hissedilebilir ölçüde çalışıyor. Ortalama 7-8 saniyede araç duracak ölçüde yavaşlıyor. Bunu ayarlardan herhangi bir şekilde kapatamadım. Daha önceki MG modelinde mesela bu ayarı kapatarak aracın daha fazla akmasını sağlayabiliyordunuz. Otomobilde herhangi bir şekilde bunu kapatmaya izin vermiyor. Evet arkadaşlar, bugünkü test aracımız da Volvo'nun XC40 elektrikli olan versiyonuydu. Umarım detaylı güzel bir inceleme olmuştur. Sizin için de doyurucu bir test yaptığımı umuyorum. Bunun gibi testlerin gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Hoşça kalın.